Şimdi şöyle, malumunuz 2,5 ay oldu ben buraya geleli. Bu benim için ciddi bir avantajdı. Tabii böyle çöp yük kamyonlarının geçişi de dezavantaj <laughs> canlı yayın esnasında. Bu avantajımı iyi kullandığıma inanıyorum Serkan Bey. Yani bir defa insanlarla birebir temas kurdum, adaydım, aday olmanın avantajı vardı. Şu ana kadar daha yeni bir hafta öncesine kadar hepsi aday adayıydı. Yeni yeni adaylar netleşiyor. Tabii burada AK Parti adayı çıkarmadı. MHP Cumhur İttifakı'nın adayı olarak öne çıktı. Artı CHP'de temayül yoklaması oldu. Temayül yoklamasından Cahit Bey öne çıktı ama yoklamaya katılmadığı, beni katmadılar bahanesiyle veya gerekçesiyle Ramiz Başkan da farklı bir oluşum içerisinde. Şunu ifade ediyorum çok net bir şekilde. Adaylar netleştikçe benim şansım artıyor. Yani bunu böyle hamasi bir şeyle söylemiyorum. İnsanlar şunu söylüyor. Ya diyorum sen Beşikdüzüsün. Senin biz ananı, babanı, ceddini, yani buradaki sizin esnaf geçmişinizi, sülalenizi çok iyi tanıyoruz. O yüzden bizim adayımız sizsiniz. Çünkü diğer adaylar senin kadar buranın yerlisi değil. Yani bu kadar Beşikdüzlü değil. Hepsi Beşikdüzlü, hepsi Beşikdüzü nüfusuna kayıtlı. Zaten öyle olmak zorunda ama benim burada diğer adaylardan daha böyle farklı bir Beşikdüzlülüğüm var. Bu öne çıktı. Adaylar netleştikçe şansım artıyor diye düşünüyorum. Şunu ifade edeyim öncelikle, canlı yayında da sizinle beraber yaptığımız yayında da ben bir kısmını açıklamıştım. Bizim 20'ye yakın projemiz var. Bunları daha seçime 2 ay süre var. Özellikle ben adaylar netleştikten sonra açıklama taraftarıyım. Çünkü hani işte o proje benimdi, onu işte Sabri aldı götür falan olmasın. Ama Beşikdüzü'nün hangi başkan olursa olsun Beşikdüzü'nün problemleri belli. Siz normal burada vatandaşa sorun, size ne diyecekler? Ya şu sokakların düzelmesi lazım, asfaltlanması lazım. Doğalgazın bir an önce şu doğalgazdan kaynaklanan şu görüntünün ortadan kalkması lazım. İmarın mutlaka gerçekleşmesi lazım. Çünkü 5 yıldır imar planlaması yok Beşikdüzü'nde. Bu dolayısıyla ticarete yansıyor, esnafa yansıyor, kiraya yansıyor, gayrimenkule yansıyor, her şeye yansıyor. Efendim Beşikdüzü'nün park problemi var. Bu bütün herkesin ortak görüşü. İki tane kulübümüz var Beşikdüzü'nde, Beşikdüzü ve Beşikdüzü Yeşilköy Spor Kulübümüz var. Onların burada bir halı sahaları yok. Spor kompleksi lazım onlar açısından. Bir ileri aşamada burada kamp yapılabilecek spor tesislerine ihtiyaç var. Beşikdüzü'ne bizim sağlayacağımız öncelik, biz Beşikdüzü'ne istihdam sağlayabilecek yatırımı ve işletmeyi getireceğiz. Zaten bu olursa Beşikdüzü'nde biz burada 500-600 kişilik bir istihdamı planlıyoruz. Bunun için görüşmelerimiz hazır, projelerimiz hazır. Destek verecek hem yurt içinden hem yurt dışından firmalar var. Bunu biz Beşikdüzü'ne getirdiğimizde göreceksiniz Serkan Bey. Burada gençler Beşikdüzü'nün dışına kaçmayacaklar. Burada Beşikdüzü'nde çalışacaklar. Annesinin babasının da onların hizmetini görecekler.
Dolayısıyla o 500 tane insanın maaş alıp da piyasaya çıktığında esnafın yüzü gülecek burada. Mesela şu bir gerçek. Daha önce Genel Başkanımız Hüseyin Baş Bey'in güzel bir ifadesi olmuştu. Karadeniz'de demişti, yaz ayları geldi mi esnafın yüzü güler. Niye? Çünkü gurbetçiler geliyor Almanya'dan, efendim farklı illerden tatil dolayısıyla özellikle yaz tatili, yayla turizmi falan canlanıyor. Esnafın yüzü gülüyor. Niye? Esnafın cebine para giriyor. Biz bunu burada istihdamla beraber gençlerin de iş bulmasıyla dört mevsim haline getireceğiz. Teleferiği çok daha rentable hale getirerek turizmin önünü açacağız. Beşikdüzü'nde teleferik var ama onun hem Beşiktaş ayağında hem sahil ayağında ciddi işletmelere ihtiyaç var. Bunları sağlayacağız. Yaşlılar için daha önce ben ifade etmiştim. Burada yaşlıların barınabileceği, hizmet alabileceği mekanlar olacak. Kadınlarımız için sosyal mekanlar oluşacak. Kadınlarımızın el işi yaptıkları, el işlerini hatta benim pazarlayacağım, belediye olarak pazarlayacağım. Sadece kadınlarımızın değil, tarımdaki ürünlerimizin, fındığın, efendim balığın ve bütün Karadeniz'e ait çayın ürünlerinin değerlendirebileceği, işletilebileceği ve pazarlanabileceği mekanları da biz Beşikdüzü'nde sağlamış olacağız.